Merhaba, Fırsat Rehberi kanalına hoş geldiniz. Yarın başlayacak olan A101 8 Şubat Perşembe kataloğunu inceliyoruz. Videoya başlamadan önce, marketlerin resmi kataloglarından gerçek ürünleri sizlerle paylaşıyorum. Kanala abone olup bildirimleri açarak güncel kataloglardan haberdar olabilirsiniz. İlk sırada, bambu kesme tahtası, üçlü, 129 lira. Brita Aluna X-Large filtreli sürahi, 329 lira. Döküm kek kalıbı, 219 lira. Karma plastik ürünler, 28 lira. Keramika desenli kayık tabak, 30 lira. Benekli kase, 1500 ml, 35 lira. Hazneli sabunluk, 30 lira. Geyik figürlü matara, 600 ml, 100 lira. Motivasyon matarası, ikili, 199 lira. Rukseri meyve bıçağı, 20 lira. Çelik termos, 1.8 litre, 799 lira. Paşabahçe Aurora çay bardağı, altılı, 90 lira. Saklama kabı seti, 5'li, 60 lira. Luminar Carcopal zelle yemek tabağı, kase çeşitleri, 40 lira. Essenso tava ve sahan seti, 449 lira. Keramika desenli seramik kupa, 37,50 Türk Lirası. Keramika desenli pasta tabağı, 40 lira. Stormax saklama kabı, 60 lira. Ahşap uçlu metal servis gereçleri, 30 lira. Metal standlı cam yağlık seti, ikili, 70 lira. Huno kadın sevgililer günü terliği, 70 lira. Lav başucu sürahisi, 1200 cc, 70 lira. Rakle dekorlu kokulu mum, 45 lira. Brita Maktra Pro All In, bir sürahi filtresi, ikili, 249 lira. Rakle desenli cam kupa, 30 lira. Kabin boy PP valiz, 569 lira. Orta boy PP valiz, 669 lira. Büyük boy PP valiz, 769 lira. HP makyaj çantası, 329 lira. Kuru çiçek buketi, 45 lira. Kadın zincirli çanta, 199 lira. Casio kadın erkek kol saati, 799 lira. Lav ölçü bardağı, 520 cc, 20 lira. Huno kadın önü kapalı keçeli terlik, 199 lira. Huno çocuk havuz tabanlı peluş terlik, 119 lira. Apek APM 53 tekerlekli elektrikli moped, 44.990 lira. Lotus toka, 17,50 lira. Peluş toka ve taç çeşitleri, 20 lira.
Singer M1605 dikiş makinesi, 3999 lira. Orkide saksısı, 20 lira. Canlı çiçek saksıda sukulent, 30 lira. HP laptop çantası, 269 lira. Çift kişilik baza başlık set, 7199 lira. Tek kişilik baza başlık set, 3749 lira. Aprilla saç düzleştirici, 299 lira. Bambo yaylı yatak, 1799 lira. Terapi süngerli yatak, 1649 lira. 4+1 merdiven, 579 lira. Fili koltuk ve halı yıkama makinesi, 4899 lira. Homend 1261 H Dustrider şarjlı dik süpürge, 3499 lira. Ahşap görünümlü askı, üçlü, 30 lira. Kiwi portatif buharlı kırışık giderici, 649 lira. Kiwi çelik kettle, 349 lira. Kanaviçe mutfak peçetesi, 30 lira. Aprilla saç kesme makinesi, 329 lira. Aprilla kamuflaj desenli şarjlı saç sakal kesme makinesi, 249 lira. Legend Lux torba yaylı yatak, 4399 lira. Hometek saç şekillendirici fırça, 439 lira. Çift kişilik pamuk nevresim seti, 489 lira. Kadın melanj yarım fermuarlı polar, 169 lira. Çift kişilik Velsoft nohut battaniye, 279 lira. Nakışlı waffle mutfak peçetesi, 30 lira. Aprilla epilatör, 349 lira. Kunup Bay kapüşonlu muline sweatshirt, 179 lira. Bay Melanj yarım fermuarlı polar, 169 lira. Hıklevel 55 inç Ultra HD ve Bosch Smart LED TV, 11.999 lira. Kadın fitilli tayt, 100 lira. Erkek uzun kollu pijama takımı, 229 lira. Kadın ekose pijama takımı, 199 lira. Tek kişilik pamuk nevresim seti, 389 lira. Kadın beli dantelli hipster, ikili, 60 lira. Erkek boxer, 50 lira. Kadın ikili bato, 55 lira. Kız erkek çocuk kapüşonlu fermuarlı eşofman takımı, 249 lira. Silk Blue erkek kadın spor havlu çorap, üçlü, 50 lira. Silk Blue bayan şortlu takım, ikili, 199 lira.
Onvo 50 inç Ultra HD Webos 2.0 Smart LED TV, 10.999 lira. Onvo 43 inç Full HD Android 13 Smart LED TV, 6899 lira. Piranha 9970 Bluetooth kulaklık, 239 lira. TCL 303 2 32 GB cep telefonu, 2599 lira. Piranha 2210 Bluetooth kulaklık, 249 lira. Piranha 9918 akıllı bileklik, 199 lira. Onvo 32 inç HD Ready Android 13 Smart LED TV, 4799 lira. SEG Santim Silver çamaşır makinesi, 10.999 lira. SEG CX482 Inox No Frost buzdolabı, 18.499 lira. SEG bulaşık makinesi, 9.999 lira. 15 kilogram Challenge kuzu etli yetişkin köpek maması, 399 lira. Kiwi zamanlayıcı ayarlı hayvan mama kabı, 699 lira. Kiwi evcil hayvan tarama fırçası, 70 lira. Kiwi fularlı kedi tasması, 40 lira. Kiwi evcil hayvan eğitim pedi, 10'lu, 50 lira. 15 kilogram Challenge kuzu etli yetişkin kedi maması, 499 lira. Kiwi evcil hayvan elektrik süpürgesi ve tüy kurutma bakım seti, 2990 lira. Oyuncak itfaiye harç kamyonu, 75 lira. Oyuncak mutfak lavabosu, 419 lira. Oyuncak bez bebek, 85 lira. Hafıza oyunu, 49 lira. Rafadan Tayfa oyuncak tiki tak puzzle, 85 lira. Metropol kutu oyunu, 119 lira. A101 8 Şubat kataloğu bu şekilde olacak. Diğer market fırsatları için abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.